Bunu şirkete götürün. Hemen Oltan Bey. Sezai Bey.
Sezai, hoş geldin.
Ne şerefsiz bir adamsın lan. Ne ahlaksız bir adamsın. Bırak lan. Ne adi bir adam.
Hamza bırak. Bırak çık.
Oltan Bey.
Bırak çık dışarı.
Bu kadar ahlaksız, bu kadar şerefsiz olacağını hiç düşünmemiştim biliyor musun? Lan hiç utanmadın mı? Hiç mi utanmadın?
Haklısın. Ne desen ne yapsan haklısın. Hata yaptım. Çok büyük bir hata. Özür dilemem bir şey ifade eder mi bilmiyorum ama senden çok özür dilerim. Ama bitti. İpek'le aramızda hiçbir şey kalmadı artık. Görüşmüyoruz.
Ne diyorsun lan sen? Görüşmüyoruz ne lan?
Yok artık. Bir daha asla.
İpek hamile. Hamile İpek.
Çok utanıyorum. Senden, kendimden, herkesten çok utanıyorum Sezai. Duygularıma engel olamadım. Yanlış yaptığımı biliyordum. Yapmamam gerektiğini biliyordum. Olmaz Oltan dedim. İpek senin oğlundan bile küçük dedim. Ama kalbime söz geçiremedim. Keşke zamanı geri alabilseydim. İpek'le karşılaştığımız o ana geri dönebilseydim. Başlamadan bitirebilseydim. Ama olmuyor işte. İster söv, ister döv, istersen çek vur beni Sezai. Yaptığım yanlışın bedelini ödemeye hazırım.
Ne olacak peki şimdi? Olanı değiştiremeyeceğimize göre ne yapacağız?
Sen ne söylersen olacak. Ne dersen onu yapacağız.